Ne vurgulayıp duruyorsun lan?
Alabalığa karışmayalım.
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Düşmeye yer arıyor kendine.
Ha?
Emre'ciğim in aşağı.
Bugün düşmedin olur mu?
Hadi Uras, hadi gül, hadi bak. Kamera çekiyor. <laughs> Oğlum ben buradayım.
Yasin abi güzel korkma atla.
Lan ben buradayım. Gelin gelin.
Baba ben de geleceğim. Baba bekle, ben de atlayacağım.
Ama şuraya oturup kalkmak isterim.
Mardin'den geliyoruz. Ailemle birlikte geldim. Bir haftadır Marmaris'teyiz.
Marmaris'i geziyoruz ailecek.
Peki nasıl buldunuz Marmaris'i?
Marmaris'i aslında daha önceleri birçok turistik bölgeye gitmiştik. Kalabalıktı ama bu sene koronavirüsten dolayı gayet sakin bulduk. Aileler için ideal. Yalnız hastalıktan ötürü hala korkuyoruz. Biz de gelirken bayağı çekinmiştik.
Peki
Ama sakin. Sakin, gayet sakin.
şu an şelaledeyiz. Buraya daha önce gelmiş miydiniz?
Hayır, ilk kez geliyoruz. Ben, eşim ve oğlum ilk kez geldik. İlk kez görüyoruz.
Kalabalık mı?
Evet, burası marmaris merkez, içmeler ve sahillere göre çok kalabalık. Bir de görüyorsunuz burada insanların çoğu maske takmıyor. Sanırım virüs unutuldu. Herkes normal yaşamına devam ediyor. Herkesten ricamız maskenizi takın.
Marmaris'e
İzmir'den geldik, merkezinden Gaziemir.
tatil için mi geldiniz?
Evet, tatil için günübirlik böyle, yani bir gece.
Bu şelaleye daha önce gelmiş miydiniz?
İlk defa geldim ama muhteşem. Yani ayrılmak istemiyorum buradan. Harika bir yer gerçekten.
Aa, kum gibi işte.
Hı.
Anne o delik mi?
Hadi geç hadi.